Tipik bir aile, bir karı koca görüyoruz, evine misafir gelmiş.
Allah Bu kadana misafir evi nasıl aldın?
Dur ulan dur. Dur kız dur. Aha sana televizyon.
Oo, televizyon bozuldu, vallahi bozuldu.
Yok kız daha yeni.
Dur ben arkasını bir açayım televizyonun.
Kız neyini açıyorsun dur daha yeni icat oldu.
Dur la bir açayım televizyon. Bir koyu, bir koyu. Baba dedik, gidik.
E sonra?
Ondan sonra böyle oldu işte.
Televizyon eve geldi. Televizyon eve geldikten sonra neler oldu biliyor musun?
Evet. Ne oldu? Birbirimizin yüzüne bakmaz olduk.
Ya.
Hı.
Öncelikle beni halkımın huzuruna mütemadiyen çıkmama vesile olduğunuz için binaenaleyh sizin gibi müstesna bir ajans muhabirinin suallerine cevaben
Seni çok merak ettim.
Namusumuzu iki paralık ettin kahpe. Gel bakayım buraya.
Dur.
Ne oldu?
Evladım ne yapıyorsunuz? Yani bak biraz hani...
Ben bunu T R T'den ezberledim. Aynen böyle diyordu. Kahpe! Ula Ayşe nerede?
Düğün yerinde. Varmışmış düğün yerine Ayşe.
Oynayıp duru.
Kız Ayşe demiş. Yetiversin gari oynadığın. Hadi yürü.
Musahibeti tatlı. Hoş geldin ıspanak suratlı.
Sınlar şu kel olanı bil derim.
Ne uzun?